Aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle birinci Meşrutiyet dönemi sona ermiş, yerini istibdat dönemine bırakmıştır? Şimdi birinci Meşrutiyet dönemi sona ermiştir ne demek? Meclisi 2. Abdülhamit neyi bahane ederek kapattı demek. 1877 Rus Savaşı'nı bahane ederek kapattı. O ne? 93 Harbi. 93 Harbi yüzünden ne kapanmış? Meclis. Ne başlamış? İstibdat dönemi. 93 Harbi yüzünden ne olmuş? Birinci Meşrutiyet dönemi sona ermiş. 30 yıllık istibdat dönemine girilmiş. Bu kesin sınav sorusudur, söyleyeyim. Sınav ÖSYM bir gün bu soruyu da sorar. Tanzimat Fermanı'nda yukarıdaki konulardan hangilerine değinilmiştir? Askerliğe değinilmiştir. Herkes askerlik yapacak. Herkes dediği erkekler 4 yıl mecburi askerlik yapacak. Hatta bu ne için de geçerliydi? Yabancılar için de geçerliydi. Azınlıklar için. Onlara daha sonra ne oldu? Islahatta bedelli askerlik uygulaması getirildi. Askerlik, evet. Hukuk. Hukukta ne oldu? Yargılamalar açıklık. Yani bir insan yargılanırken o yargılanma süreci izlenebilecek. Cart curt. Evet. Vergilerde eşitlik oldu. Tüm vatandaşlara ne oldu? Vergide adalet getirildi. Bu da oldu. Bunların hepsi oldu. Cevap E. Yukarıdakilerden hangileri Tanzimat dönemi gelişmeleri arasındadır? Tanzimat dönemi deyince aklımıza ne gelmesi lazımdı? Abdülmecit ve Abdülaziz. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ikinci ne zaman? İkinci Mahmud zamanı. Bunu alamıyoruz. Islahat Fermanı'nın ilanı aldık. Kanun üstünlüğünün kabul edilmesi Tanzimat Fermanı aldık. 2-3 cevabımız D. Yukarıdakilerden hangileri Tanzimat dönemi gelişmeleri arasındadır? Galatasaray Sultanisi'nin açılması ne zaman? Abdülaziz dönemi. Mecelle'nin yürürlüğe girmesi ne zaman? Abdülaziz dönemi. Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması ne zaman? 2. Abdülhamit. Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması 2. Abdülhamit, yani Meşrutiyet dönemi. Mecelle'nin yürürlüğe girmesi, Galatasaray Sultanisi'nin açılması ne zaman? Tanzimat dönemi. Cevabımız 1-2 olması lazım. Osmanlı'nın Almanya'ya yakınlaşması üzerine İngiltere aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçip Rusya'yı Balkanlarda Osmanlı'ya karşı serbest bırakmıştır? İngiltere bizi korumayı ne zaman bıraktı? Toprak bütünlüğümüzü korumaktan ne zaman vazgeçti? Reval görüşmelerinde. Reval görüşmeleri mesela biz Tanzimat diyorduk, Londra. Islahat diyorduk, Paris.
Tersane konferansı diyorduk mesela birinci meşrutiyet. İkinci meşrutiyet için ne diyorduk? Reval görüşmeleri. Reval görüşmelerinde İngiltere bizim toprak bütünlüğümüzü korumayı bırakıyor. Biz nereye yaklaşmışız? Almanya'ya. Bizi kime karşı serbest bırakıyor? Rusya'ya. Rusya artık Balkanlarda atını koşturmaya başlasın. Nereden sonra? Reval görüşmeleri. Osmanlı Devleti'nde 1873'te padişah kararıyla mahkemelere ait kanunları ve yargı kararlarını yayımlamak için çıkarılan gazete. Hangisi? Ceride-i Mahakim adından anlaşılacağı üzere. Aşağıdakilerden hangisi 1856 Islahat Fermanı kapsamında değildir? Gayrimüslimler devlet memuru olabilecek. Doğru. Askerlik vatan hizmeti haline gelecek ibaresi neredeydi? Tanzimat'taydı. Biz ne yaptık ıslahatta? Yeniden paralı yaptık. Bu Tanzimat Fermanı'nda. Gayrimüslimlere küçük düşürücü sözler sarf edilmeyecek ıslahat. İltizam usulü kaldırılacak ıslahat. Gayrimüslimler il genel meclisine üye olabilecek ıslahat. Islahat fermanı ile ne oluyormuş? Gayrimüslimler il genel meclislerine üye olabilecekmiş. Bu bize anayasal bir devlet yapar mı? Yapmaz. Bize anayasal bir devlet yapmaz. Firari Ahmet Paşa olayı aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Mısır'la ilgilidir. Firari Ahmet Paşa adından da anlaşılacağı üzere firar ediyor. Osmanlı donanmasını isyan eden Mısır olayı yüzünden isyan eden Kavalı Mehmet Ali Paşa'ya bırakıyor. Aslında bu adamın gerçek adı ne? Ahmet Fevzi Paşa. Yani bu olayın bununla ilişkili olduğunu bilin yeter. Sınavda karşınıza gelirse. Aşağıdaki gelişmelerden hangisine bakarak 1815 Viyana Kongresi'nde Avrupalı devletlerin imparatorluklar kutsaldır, milliyetçilik hareketleri desteklenmemelidir görüşüne ters düştüklerine kanıttır. Şimdi Viyana Kongresi'nde ne karar alınıyor? Milliyetçilik hareketleri desteklenmemeli. İmparatorluklar olduğu gibi kalacak. Viyana Kongresi'nde söylenen bu. Daha sonra Osmanlı'ya ne diyor İngiltere, Fransa? Yunanistan'a bağımsızlığını ver. Osmanlı da diyor ki ben vermeyeceğim. Bunun üzerine ne yapıyor İngiltere, Fransa? Navarin olayını gerçekleştiriyor. Yani bizim donanmamızı yakıyor. Burayı iyi bilmeniz gerekiyor. 1815 Viyana Kongresi'nde deniliyor ki ulusların toprak bütünlüğü aynen kalacak.
Bunun üzerine İngiltere, Fransa bize diyor ki Yunanistan bağımsızlığını istiyor, ver. Biz diyoruz ki yok. Onlar diyor ki öyle mi? O zaman sen bu Yunanistan'a bağımsızlığını vermiyor musun? Biz de senin donanmanı yakıyoruz. Navarin olayı. Bak, Navarin olayı neyle çelişir? 1815 Viyana Kongresi ile çelişir. Yunanistan aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle bağımsız olmuştur? Hangisiyleydi? Edirne Anlaşması. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde eğitim kültür alanında yapılan ıslahatlar arasında yer almaz? Avrupa'ya öğrencilerin gönderilmesi, Mektebi Harbiye'nin açılması, ülke genelinde ilk öğretimin zorunlu olması, evet, ülke öğretimin zorunlu olması, evet, ülke genelinde değil sadece İstanbul'da. Tercüme odaları, Mektebi Marifi Adliye. Bunların hepsi 2. Mahmut döneminde ama burada kelime oyunu yapmış. Ülke genelinde değil sadece İstanbul'da ilk öğretim zorunlu oldu. Avrupalı devletlerin vatandaşlarına mülk edinme hakkı hangi gelişmeyle verildi Osmanlı'da? Islahat Fermanı ile. Aşağıda verilen hangi Osmanlı padişahı zamanında telgraf hatları Hicaz'dan Yemen'e kadar uzatılırken telgrafçılık öğrenimi için Fransa'ya öğrenciler gönderilmiştir? 2. Abdülhamit tabi. Yukarıda verilenlerden hangileri heyeti ayan üyelerinin seçilme şartları arasında yer alır? 40 yaşından büyük olmak, heyeti ayan, heyeti mebusan. Heyeti ayanı kim seçiyor? Padişah. 40 yaşından büyük olmak, evet. Atamasını padişah yapmak, evet. Kazaskerlik ama ham başlılık, elçilik gibi görevlerde bulunmak. Evet, daha önce devlet kadrolarında yer alması gerekiyordu. Bunların üçü de var. Osmanlı padişahlarının hangisinin zamanı devlet yönetim merkezi Topkapı Sarayı'ndan Dolmabahçe semtine taşınmıştır? 2. Mahmut. Şöyle düşüneceğin, Dolmabahçe'de ilk defa görev yapan 2. Mahmut. Topkapı Sarayı'nda son kez görev yapan 2. Mahmut. 1840 yılında sancak merkezlerinde sancaktan alınan vergilerin miktarını saptamak ve onların düzenli toplanmasını sağlamak amacıyla kurulan meclislere ne isim verilmiştir? Sancak merkezlerinde sancaktan alınan vergilerin miktarını saptamak ve onların düzenli toplanmasını sağlamak amacıyla ne kuruldu? Muhassıllık meclisleri. Muhassıllık meclisleri kimin zamanında kuruldu? Sultan Abdülmecit. Halk aynı zamanda buraya Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa halk buraya temsilci seçmiştir. Yani oy kullanarak buraya adam seçilmiştir muhassıllık meclislerine. Muhassıllık meclisleri vergilerin miktarını saptar sancaktaki ve onların düzenli toplanmasını sağlar. Kimin zamanında muhassıllık? Abdülmecit. 31 Mart olayının bastırılmasından sonra halka hitaben yayınlanan beyannameyi kaleme alan Osmanlı subayı kimdir? Mustafa Kemal.
Sultan II. Abdülhamid'in İslam'ı müdafaa etmek için kanının son damlasına kadar ve hazinesinin son kuruşuna kadar harcamaya hazırdır sözlerinin İstanbul'da Vakit ve Arapça El Cevahip gazetelerinde sık sık tekrarlanması aşağıda verilen hangi devletin 19. yüzyılda Kuzey Afrika'daki yaptığı işgallere karşı içeride ve dışarıda direnişi arttırmak ve muhalefet oluşturmaya yöneliktir? 19. yüzyılda Kuzey Afrika'daki yaptığı işgallere karşı. 19. yüzyıl Kuzey Afrika. Kuzey Afrika'da en çok var olan devlet hangisi? Fransa. Fransa'nın oradaki mesela işgal ettiği topraklar nereler? Cezayir, Fas, Tunus. 2. Abdülhamit zamanında hatta işgal etmiştir Tunus'u. Fransa cevabımız B.